Merhabalar. Size yine şimdi kolay bir örnek göstereceğim. Bunu kalın iplerle yapıp bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Renkli ipler kullanabilirsiniz. Renkli örgüye de yakışacak bir şey. Ama daha çok düz renkte, kalın iplerde daha gösterişli duran bir örnek. Tabii ince iple de olur. Bebek örgülerinde, büyük örgülerde her yerde kullanabilirsiniz. Örnek çok bilinen bir örnek aslında. Ama bizim kanalımızda yoktu. Üyelerimin benden bu yönde bir talebi oldu. Sizde de bulunsun, ben sizin anlatımınızla öğrenmek istiyorum diyenler oldu. Sepet örgü ismi. Ben hali hazırda şu şekilde bir çalışma yapıyorum ama tabii siyahta bu çok net belli değil. Onun için ben açık renkte yaptım. Şu şekilde size göstereyim. Çok hoş duran bir model. Ben beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Yapımı çok kolay. Hemen anlatıma geçeyim ben. İlk kurulumdan olsun istedikleri için yeni bir renkle başladım. Daha az miktarda. Kenara 3 ters verdim her zamanki gibi. Sonrasında bir düz iki ters şeklinde kurulum yapıyoruz. Bir düz iki ters. Bir düz iki ters. Bir düz iki ters. Bir düz iki ters. Bir düz ve üç kenar ilmek. Arka sırada da ters ters düzü düz öreceğiz. 3 kenar ilmeğini yine alıyorum. Sonrasında bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters ve 3 kenar ilmeği.
Örgünüzü kurarken 3'ün katları şeklinde kurabilirsiniz. Yine 3 kenar ilmeğini alıyorum. Bu sırayı da aynı yapacağım. Daha net ortaya çıkması için. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz. Arka sırada dediğim gibi bir özellik yok. Ters ters düzü düz öreceğiz. Bu kez düz olan arkaya ters düşüyor. Ters olarak örüyoruz. Ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz, bir ters ve kenar ilmekler. Şimdi ilk iki ilmeği alıyorum. Şöyle düşünün. Ortadaki bir düz ve iki ters bizim 3 ilmeğimiz. Bu 3 ilmek üzerine örnek kuracağız. Şimdi iki tersi ördüm kenar ilmeğimden. Şu ortadaki 3 ilmeği örmeden bu şişimi alıyorum. İpim önde. 3 ilmeği şu şekilde geçiyorum. Sonraki 3 ilmeği örüyorum. Ters ters düzü düz. Hep böyle bundan sonra. 3 ilmek ördüm. İpim önde. 3 ilmek atlıyorum. Yine 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek örmeden alıyorum. Ve iki kenar ilmeğini örüyorum yine. Arkada da aynı şekilde ördüğümüzü örüyoruz, örmediğimizi örmüyoruz. İlk iki ilmeği alıyorum. Sonraki 3 ilmeği ipimi arkaya alıyorum bu kez. Örmeden geçiyorum. Sonraki 3 taneyi örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz şeklinde. Sonraki 3 taneyi örmeden alıyorum. Sonra yine bir düz, bir ters, bir düz. Sonraki 3 ilmeği yine örmeden alıyorum. Ve benim kenar ilmeğim.
Bir sıra bu ip atlatma işlemini yaptık. Sonrasında yine aynı ilk başlarda yaptığımız gibi bir sıra ters ters düzü düz olarak örüp gidip geliyoruz. Yani 3 ters, 1 düz. İlk başlarken 3 ters. Yani şu ipi yapabilmek için bu kenarda ilk 2 ilmek bıraktım. Sonrasında 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Ve geri kalan hepsi ters ilmeğimiz zaten. Bu sıranın dönüşünde de hepsini örüyoruz. Tersi ters, düzü düz olarak. 2 düz, 1 ters. Artık ilmekler belli ediyor arkada kendini. Onun için burayı söylemiyorum. Hepsini örüyoruz. Şimdi yine ip atlama sırasındayız. Bu kez bu 3 taneyi öreceğiz. Ortadaki 3 taneyi örmeden alacağız, ip atlatacağız. İlk kenar ilmeklerini alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Ortadaki 3 ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki 3 taneyi örüyorum. Sonraki 3 taneyi örmeden alıyorum. Sonrasını örüyorum. Ve iki kenar ilmeğini de alıyorum. Arka sırasını gösteriyorum. Yine ördüğümüzü örüyoruz, örmediğimizi örmüyoruz. İki kenar ilmeğini aldım. 3 taneyi örmüştük. Örüyoruz yine. İpim arkada kalıyor. Bakın şu ip atlattığım 3 ilmek. Bu 3 ilmeği yine aynı şekilde örmeden alıyorum. Sonraki 3 ilmeği örüyorum. Sonraki 3 ilmeği örmüyorum. Sonrakini örüyorum. Örnek bu kadar.
Bir sıra yine ters ters düzü düz örüyoruz. 3 tersli kenardakiler aldık. Ortadaki bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, diğerleri ters. Bakın şu şekilde bir görüntü oldu. Arka sırasında da bunun hepsini örüyoruz. Tersi ters, düzü düz şeklinde bütün ilmekler örülüyor. Yani bir sıra atlamalı, bir sıra tam örüyoruz. Bu şekilde aklınızda kalsın. Şöyle. İlk baştaki gibi yine örnek kurulumu anlatıyorum. Tekrarı. İki tanesini aldım. Bu üç ilmeği atlayacağım bakın. Örmeden alacağım. İpim önde. 1, 2, 3. Sonraki 3 ilmeği öreceğim şuraya kadar. Ters, düz, ters. Diğer ilmekleri atlıyorum. 3 tane. Diğer 3 tane yine örüyorum. Yine 3 tane atlıyorum. Kenarı örüyoruz. Arka sırasında da yine örmediğimizi örmüyoruz, ördüğümüzü örüyoruz. İpimi arkaya aldım. 3 ilmeği atlıyorum. Sonraki 3 ilmeği örüyorum. Bir sıra daha gidelim. Ters düz olarak. Kenardaki 3 tersi aldık. Bir düz, 2 ters. Bir düz, 2 ters.
Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, ters. Bakın bu şekilde örneğimiz belli oldu. Yine aynı tekrarını yapacağız. Arka sırada örerek geleceğiz. Sonra diğerlerini atlatacağız. Sepet örgü bu şekilde oluyor. Bu renkte biraz flu çıkıyor kamerada. Sonradan fark ettim bunu. Ben yine şunu da göstermiş olayım. Bu daha ince bir iple tamamladığımız örnek. Herhalde anlaşılmıştır. Dediğim gibi çok bilinen bir örnek. Eski de bir örnek. Hem bir özelliğini anlatayım. Şimdi biz bunda arada örmediğimiz ilmekler olduğu için şu yanları bu şekilde bol duruyor. Eğer ki yelek, hırka, o tür kenarlı bir şey yapacaksanız buralarda bir sırada, yani bu bir sırada şu atladığınız, yani ya bunu yaparken ya bunu yaparken bir sırada buradan geri dönün. Yani ben özellikle şu kenarda dönüyorum. Şurada ip atlatıyorum, geliyorum. Şuraya gelince kenar bantı bırakıyorum, geri dönüyorum. Bu tarafta da varsa bu tarafta bırakıyorum, geri dönüyorum. Daha sonra devam ediyorum. Bu potluk olmuyor. Örneğimiz bu şekilde. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.